Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere evde fondon şekeri yapmasını tarif edeceğim. 6 bardak şeker, 1 bardak su. Yani bardak olması şart değil. 6 birim şeker, 1 bardak su. Öncelikle ılık suda ocağımızın altını orta yükseklikte açıyoruz. Şekerimizi içine boşaltıyoruz. Ben 12 bardaklık yaptım. 2 bardak su koydum. Şöyle içerisine alırsam varır. Bu şekilde sürekli karıştıracağız arkadaşlar. Şöyle kaldırdığımız zaman şuralarda şeker tanecikleri kalmayacak. Kaynayıncaya kadar bu şekilde sürekli karıştıracağız. Ondan sonra arkadaşlar kaynamaya başladığı zaman 5 dakika çok kısık ateşte yavaş yavaş kısaraktan en sonunda kaynamaya başladığı zaman bir adet limon sıkacağız içine. Tekrar 5 dakika kaynayacak şekilde o şekilde ocakta tutacağız. Ondan sonra ocaktan alacağız arkadaşlar. Kekimiz soğuyana kadar karıştıracağız tekrar. Altına leğene sıcak su koyaraktan, yani soğutmak sistemi. Sürekli suyu ısındığı zaman değiştireceğiz. Karıştırdık. İlk aldığımızda berrak oluyor rengi. Sonra bu karıştıkça ne oluyor? Yavaş yavaş kıvamını alıyor, koyuluğunu alıyor. Ondan sonra rengi zaten bembeyaz oluyor. Fondon şeker olmuş oluyor arkadaşlar. Ben daha önce yaptım birkaç kere. Yani bu üçüncü yapışım. Çok da güzel oldu. Kıvamı falan. Yani normalde şimdi ilk yapmada herkes tutturamıyor ama ben tutturdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle burası gibi limonunu sıkıyoruz. Ondan sonra en kısık ateş alıyoruz. 5 dakikada öyle kaynıyor karıştıraraktan. Arılara verdim, gayet güzel tüketiyorlar arkadaşlar. Sevdiler. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu bölüm bölüm çekeceğim. Durduraraktan. Çünkü video çok uzun oluyor. Yani şimdi şöyle kekle fondon arasındaki farkı söyleyeceğim. Kek bal pudra şekerinden yapılıyor, polen karışımından. Ama tabii herkeste bal olmayabilir yani. Kalmayabiliyor. Veya ki hazır aldığımız keklerde şimdi adam 35 liraya kek satıyorlar. Bu kekleri adam ne kadar yani bir kilo keke yani ne kadar bal katıyor da ne kadar şey neyini yaptığı belli değil. Ama şimdi fondonun özelliği arı bunu bala çevirebiliyor. Fazla kaynamadığı için. Çok aşırı yüksek derecede kaynarsan arıya zararı var tabi.
Onun için böyle kendimiz yaparsak hem biraz daha uyguna geliyor. Normalde bir kilo fondon şekeri şu anda 35 ile 37 arası değişiyor. Burası Ankara, Ankara'da. Ama böyle yaparsak hem kendimiz ne olduğunu biliyoruz. Onun için arkadaşlar elimizden geldiği kadar. Geçen ben işte arılarıma vermiştim. Aşağı yukarı arkadaşlar şu şekilde ben bu arılara bir ay bakmam diyordum. Ama 2-3 günde arılar yavruya geçmiş. Bayağı da büyütmüş yavru sahasını. Tüketim olmuş keki. Onun için ben biraz daha yapacağım şimdi. Bazıları tüketmiş, bazıları duruyor. Biraz da sıvı besleme yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurup ileride kaynayınca tekrar göstereceğiz. Evet arkadaşlar. Fondonumuz yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Şöyle yavaş yavaş köpükleniyor. Gördüğünüz gibi. Ben altını kısıkta tutuyorum, yani çok fazla harlamıyorum. Çünkü tanecikleri erimesi lazım. O yüzden böyle yavaş bir şekilde yanması lazım. Şu şekilde de karıştırıyorum arkadaşlar. Şarjlı matkabıma mikser ucu taktım. Şu şekilde de hem yorumlu yapalım. Bu şekilde de oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş kaynamaya başladı gibi. Gördüğünüz gibi köpüklendi. Sadece şu kenarlara biraz sarıyor arkadaşlar. Evet, hem fondonumuzu yapalım hem de biraz sohbet edelim. Arkadaşlar bu sene sıfır kayıpla çıktım kıştan. Bu sene fazla kar yağmadı ama yine de yani bu sefer daha zordu. Çünkü havalar sıcak gittiği için arı salkıma girmedi. Sürekli yiyecek tüketti, stoklar azaldı. Öncelikle arkadaşlar kıştan kayıpsız çıkmak için kural 1, 12 ay varroa mücadelesi yapmak zorundasın. Bu ister doğal yollarla olur, ister formik asitle, ister oksalik asitle, ister dumanlarla, şeritlerle. Ama tabi şimdi formik yahut ki oksalik asit biraz tehlikeli olduğu için her insan yapamıyor, yani cesaret edemiyor. Bu sene ben formik denedim. Gayet de başarılı oldu. Onun için önce varroa mücadelesi, ondan sonra stok. Arıyı da güzel hani sarmalarsan, benim mesela 3 çıtalık arılarım bile kışı atlattı ama nüfusu tabi bayağı azaldı. Çünkü nüfus yarı yarıya aşağı yukarı düşüyor. Bir de arkadaşlar ben şerbetlerimde, şuruplarımda yani mutlaka kekik suyu katıyorum. O yüzden Arılarım hasta olmuyor kolayla. Bağışıklığı gelişiyor. Hem varroa mücadelesinde etkili oluyor. Sadece bu sene Aralık ayında yahut ki Ocak ayında işte tam hatırlamıyorum. Arımın birisi 8 çıtalık bir arım annesini kesmiş. Artık emme bakım yaparken biz öldürdük. Emme kendileri yaşlıydı öldü, bilemiyoruz. Erkeğe gitmiş arkadaşlar. Tam havalarda o ara -5'lerdeydi. Bir tur yavru çıkarmış, erkek yavru. Yalancı anne. Ondan sonra ikinci tura ben fark ettim tabi. Açamıyorduk da bir ay sonra fark ettim. İşte alelacele zayıf 3 çıta bir anneli arım vardı. Onun üzerine koydum. Yani ben artık onu gözden çıkarmıştım keser diye. Ama o da kesmedi. Yani arılar rahat kıştan annesini de kabul etti tabi. İşte rahat kıştan çıkmamız için varroa mücadelesi, stok kontrolü, bir de sonbaharda yavru attırmamız şart. Orası biraz sıkıntılı çünkü bu sene yavruları biraz erken kesti arılar. Şimdi bizim Ankara'da havalar 10. aydan sonra soğuduğu için şimdi zıkı şöyle altını kısıyoruz arkadaşlar. Yoğun bir stok şeyine yükleme yaparsan stok dolduruyor her tarafı, yavru atacak alan olmuyor. Az beslesen bu kezlikte sonra şerbeti almıyor. Orası çok dikkat edilmesi lazım arkadaşlar. Yani tam stoğunu bir anda yüklenip yaptıracaksın. Arasına işte 2 çıta, 3 çıta yarı ballı koyup artık ona yavru attırırsan anca. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu şekilde göstereyim. Fondonumuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Hemen buna bir tane limon keseceğiz. Dakika tutacağız. Tam 5 dakika kaynaması gerekiyor arkadaşlar. Fazla fazla kaynarsak olmuyor arkadaşlar. Kıvamı duramıyoruz. Onun için şöyle bir limonu içine sıkıyoruz arkadaşlar. Tabi bu arada karıştırmaya da devam ediyoruz. Bunun içine polen de atılabilir mi bilmiyorum hiç. Nasıl olur acaba atılsa? Evet, limon. Bir tane limon sıktık. Dakikaya bakalım kaçtık geçe 5 dakika kaynatacağız.
43.
Tamam, 43 52 geçe söndürüp alacağız ateşten. Altına leğen koyacağız. Leğene soğuk su koyup sürekli yine karıştıracağız. Suyu ısındığı zaman değiştireceğiz. Böylelikle yavaş yavaş kıvamını alacak. Tekrar videoyu durdurup yine çekime devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamasına geçtik. 5 dakika kaynattıktan sonra aldık fondon şekerimizi. Gördüğünüz gibi berrak su rengini aldı. Şimdi bunu sürekli karıştıracağız soğuyana kadar. Altına soğuk su koyduk arkadaşlar. Su ısındıkça suyu yenileyeceğiz, değiştireceğiz. Yavaş yavaş bu kıvamını alacak. Ondan sonra beyazlayacak rengi. Ondan sonra poşetleme aşaması işte. Ne kadar vereceksek artık arıya. Görüyorsunuz koyulaşmaya başladı yavaş yavaş. Şimdi ilk etapta hemen beyazlamıyor. Sonra sonra beyazlıyor. Daha çok soğudukça karıştırarak taneleri eritmeye çalışıyoruz arkadaşlar. <coughs> İşte yaklaşık 1,5 saat gibi bir zaman alıyor. 2 saate yakın. İşte kaynaması, soğutması, tamamen hazırlanması. Sadece arkadaşlar şu kenarlara sarıyor. O biraz sıkıntı oluyor işte. Tencere ısındığı için. Orada tabii böyle karıştırdıkça kenarlara yapışma oluyor. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Gayet güzel oldu rengi. Tanecik de kalmadı fazla. Sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Kekimiz hazır oldu gördüğünüz gibi. Rengi beyazlaştı. Biraz daha soğuyunca tabi beyazlaşıyor ve katılaşıyor biraz. Böyle hafif sıvıyken koyarsak rahat oluyor. Donduğu zaman poşetlere koyması zor oluyor arkadaşlar. İşte artık arılarınıza ne kadar verecekseniz ihtiyaca göre poşetleyip buzdolabı poşetine arkadaşlar o şekilde verebilirsiniz. Gayet güzel oldu. Rengi de daha beyazlayacak arkadaşlar soğuyunca. Kıvamı şu anda güzel. Evet. 3 kere falan suyunu değiştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel. Şöyle bir kabın içine laylonu koyuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sıcak kene yoksa soğuduğu zaman. Evet.
Ben 5 parça yapacağım bunu. Yaklaşık olarak 6 bardak, aşağı yukarı 2 kilo yaz geçiyor. Çünkü 5 bardak 1 litre oluyor. 1 kilo şeker olmuş oluyor yani. Evet. Bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bağlayıp sonra yaymanlaştırıyoruz. Soğuyunca tabi bu şekilde alıyor. Biraz daha sıcak aslında. Ama olsun. Ben şöyle ölçü olarak böyle kaba ayarlayabilirsiniz. Soğuduğu zaman arkadaşlar kazandan alması zor oluyor biraz. Tencereden alması zor oluyor. Hem arkadaşlar böyle kendimiz yaptığı zaman içinde ne olduğunu biliyoruz. En azından gönlümüz rahat ediyor. Hem biraz daha uyguna geliyor. Bu şekilde koyup sonra onların ağzını bağlayacağım, havasını alıp. Kaç araya verecekseniz o şekilde ayarlanabilir. Bu kaplarda yapabilir tabi ama işte tencere büyüklüğü 12 bardaklık, şöyle göstereyim. Bunu kaldırmışlar herhalde. Biraz su bardağından büyük bir fincan şeklinde. Yani 6 birim su, bir birim 6 birim şeker, bir birim su. Şu şekilde işte bununla ben 12 bardak şeker koydum. Akabinde 2 bardak da ılık su koydum. Ocağın altını çok fazla açmıyoruz arkadaşlar. Çünkü yavaş kaynamaya olduğu zaman erimesi daha güzel oluyor. Yavaş yavaş koyulaşıyor. Birazdan tencereden çıkmaz neredeyse. Onun için soğumadan işlemleri bitirmemiz lazım. Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2, 4, 6 paket oldu. Arının gücüne göre vereceğiz tabi bunu. Poşetledik. Soğudukça biraz daha hafif kıvamı artıyor. Bak, şu bu bayağı bir soğumuş. Buna da fazla Çok sertleşmiyor zaten. Gördüğünüz gibi rengi de gayet güzel. Bu şekilde veriyoruz. Havalarını da şöyle ağzını bağlarken kürdan yardımıyla havalarını alıyoruz. Bu şekilde arımıza sunabiliriz arkadaşlar. İsterseniz şöyle ufak bir açıp verebilirsiniz. İsterseniz direkt verirseniz. Çünkü sonuçta buzdolabı poşeti. Arılar rahatlıkla onu alabiliyor arkadaşlar. Şöyle hava olan havasını alıyoruz arkadaşlar. Evet. Böylelikle kendi fondon şekerimizi kendimiz yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda bizim burada da havalar soğuk olduğu için henüz sıvı beslemeye geçemedik arkadaşlar. Arada bir su bardağı falan veriyoruz işte. İşte 15 derecenin üstüne gelmesi lazım. Hadi hasta edebiliriz diye korkuyoruz. O yüzden böyle fondon hazırladık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.